İndirdik, kürecik, kapatılsın.
İsrail'le ticaret Filistin'e ihanettir. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar, isim vermeden AK Parti iktidarını eleştirdi. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar, isim vermeden AK Parti iktidarına yaptığı eleştirisinde İsrail'le ticaret Filistin'e ihanettir dedi. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar, ülkemiz de dahil olmak üzere İsrail ile ticarete devam eden bazı İslam ülkeleri, İsrail'in işlediği tüm suçlara ortak olmuştur. Silah sanayisinde kullanılan malzemeleri bile gönderen iktidar, tüm uyarılara rağmen aylarca ticarete devam etmiştir. İsrail'le ticaret Filistin'e ihanettir diyerek bu duruma tepki gösterenlerin darp edilerek gözaltına alındığına şahit olduk. İslam ülkelerinin bu sessizliği İsrail'e cesaret vermiştir. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yaşanan her vahşete sadece kınamakla geçiştirmesi, soykırımın değirmenine su taşımaktan başka bir işe yaramamıştır. İsrail'in yegane hedefi bölge ülkelerini kanı ve gözyaşına boğmaktır. Bugün zulme göz yumanlar Siyonizmin bir sonraki hedefi olduğunu unutmamalıdır. Bugün Yemen'i, Lübnan'ı, Filistin'i, Suriye'yi ve İran'ı hedef alan terör devleti yarın Mısır'ı, Türkiye'yi, Suudi Arabistan'ı ve diğer İslam ülkelerini hedef alacaktır. İsrail bölgemizin en büyük tehdidi ve her devlet için en büyük beka sorunudur dedi. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar, Hamas'ın yeni lideri Halit Meşal'in Millet Meclisi'ne davet edilmesini talep ediyoruz. Bizler işlenen vahşetin, uygulanan soykırımın ve dökülen kanın zaferle neticelenmeyeceğini biliyoruz. Zalimin mazluma, batılın hakka, zulmün merhamete, kötülüğün iyiliğe galebe çaldığı görülmemiştir ve görülmeyecektir. Türkiye başta olmak üzere tüm İslam ülkelerinin ve Filistin'den yana olan devletlerin atacağı adımlar Siyonizmi yerle yeksan edecektir. A B D'nin katil Netanyahu'yu kongrede konuşturmamasının ardından İsmail Haniye'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edilmesi çağrısını yapmıştık. Bugün de kendisinin çağrısı üzerine meydanlardayız. Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu ile yaptığı telefon görüşmesinde Gazze ve İsrail hapishanelerindeki mahkumlar için destek mitingleri isteyen Haniye'nin şehadetinin ardından çağrımızı yineliyor ve Hamas'ın yeni lideri Halit Meşal'in Millet Meclisi'ne davet edilmesini talep ediyoruz dedi.
İslam ülkelerinin aylardır kınamalarının ötesinde bir adım atmaması, yaşananları sadece izlemesi ve hatta kimisinin ticarete devam etmesi Müslümanların vicdanını yaralamıştır. Ülkemizde başta olmak üzere ticarete devam eden bazı İslam ülkeleri İsrail'in işlediği tüm suçlara ortak olmuştur. Sözde demokrasinin ve medeniyetin beşiği olanlar uygulanan kan dondurucu vahşete alkış tutmaktadır. Bizler ne Anglo-Saksonları ne de A B D'yi bugün tanımadık. Soykırımla, işkencelerle ve katliamlarla maruf olanların İsrail'i desteklemesi bizleri şaşırtmamıştır. Tarihleri kötülükle yazılanların bugün Netanyahu'ya alkış tutması sadece ve sadece Batı'nın gerçek yüzünü göstermiştir.